Arkadaşlar, Tunahan Çakır'ın yeni Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Bugün size dünyamı göstereceğim. Bu yüzden kısa bir video olabilir ama siz idare ederseniz size inanıyorum. Tek tek göstereceğim. Biraz saçma gelebilir size ama işte idare edin. Nerede o? Şurada kurtlarım var. Kurtum var. Şurada tavuklarım var benim. Tabii iki tanesi dışarıda. Şöyle şunları süs diye koydum. Burada uzun bir tünel var. Şurada ben şöyle bir deli bir şey yaptım öyle. Öylesine burada heykelim var. Sonra burada şeylerim var benim. Neydi bunlar ya? Kurtlarım var. Ondan sonra burada TNT'leri dizdim. Sonra burada evlerim var. Burada da büyük bir tane evim var. Şu anda gece. Ben böyle gösteremiyorum. Gelin bir yatalım. Sonra göstereyim ben. Tamam. Gitsene. Tamam. Tamam, şimdi yatıyoruz. Tamam, şimdi açsana. Tamam. Çıktım. Ya yürüsene. Sonra burada böyle gece ışık olsun diye şey yaptım. İçine köyleri koydum. Sonra şurada nether kapısı var. Şurada canı sıkılırsa yüzüyorum. Şurada canım sıkılırsa yüzüyor. Burada da öyle bir süs var. Nether var. Sonra burada şöyle esrarengiz bir şey var. Şey var işte. Neydi? Köprü gibi bir yer var işte. Sonra işte böyle oluyor. Burada benim deyimimle tabii siz ya başka bir şey dersiniz ama burada bir tane araba var. Şunlar tekerleri. Şu lambaları. Şurada tekerlekleri. Sonra yürü. Şurada şeyler var. Şu gördüğünüz şey direksiyon. Öyle sonra göstermediğim şey. Şurada bir tane tünel var. Tabii tünel dediğim de minicik bir tane tünel. Ben canım sıkıldıysa oynayayım buradan geçeyim diye yaptım. Tabii de, işte ah kazayla aldım, pardon. Durun ben bir daha koyayım. Neredeydi o? Neredeydi ya? Heh, burada. Ha, burada. Tamam. Heh. Böyle canım sıkıldığında suyun içinden böyle gidiyorum. Tabii canım sıkıldığında.
Durun şunu koyayım. Nerede ya? Koy şuraya. Heh, tamam. Şimdi devam edelim. Bakayım ben şöyle. Onu gösterdim. Şunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Onu gösterdim. Onu, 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 onu. Peki arkadaşlar, bu video bu kadar. Önümüzdeki videoya kadar görüşürüz. Hoşçakalın. İyi ki varsınız.